Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, bir kimse çocuğuna bir günah öğretirse, bu çocuk o günahı işledikçe babasına da o kadar günah yazılır. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz, kainatın intizamı tesadüfi midir? Değerli dinleyenler, kainata baktığımız zaman her şeyin bir nizam, intizam içinde olduğunu, hiçbir şeyin başıboş, rastgele olmadığını görürüz. İnsanların fezada saatte bin altı yüz kilometre hızla dönmekte olan, içi ateş dolu bir gezegen olan dünyanın üzerinde, yalnız yer çekimi kuvvetiyle kalarak yaşaması ne büyük bir harikadır. Ya etrafımızdaki dağlar, taşlar, denizler, canlı varlıklar, nebatlar nasıl bir büyük kudret sayesinde meydana gelebilmekte, gelişmekte ve türlü türlü özellikler göstermektedir? Hayvanların bir kısmı toprak üstünde yürürken, bir kısmı havada uçar ve bir kısmı su içinde yaşar. Üzerimize ışıklarını gönderen güneş, en uygun ısıyla bitkilerin yetişmesini, bazılarının içinde ise kimyasal değişiklikler yaparak un, şeker ve daha nice gıda ve deva maddelerinin meydana gelmesini temin eder. Halbuki biliyoruz ki dünyamız kainat içinde ufak bir varlıktır. Güneş etrafında dönen gezegenlerden meydana gelen ve içinde dünyamızın da bulunduğu güneş sistemi, kainat içinde bulunan ve sayısı bilinmeyen pek çok sistemlerden biridir. Dev bir atomik fırın gibi yüksek enerji deposu olan güneşin ışınlarının yüz elli milyon kilometre uzağındaki dünyamıza ancak milyarda biri gelmektedir. Sadece bu kadar bile arz atmosfer makinesini çalıştırmaya yetmektedir. Yani dünya üzerindeki bütün canlıların hayatiyetlerini devam ettirebilmeleri mümkün olabilmektedir. Güneşin sıcaklığı sathında beş bin beş yüz, merkezinde ise yirmi milyon dereceyi bulmaktadır.
Dünyanın güneşe olan mesafesi, bizim ihtiyacımız olan sıcaklığı alacak kadardır. Eğer dünyamızın güneşe olan uzaklığı daha fazla olsaydı, şimdi gelen ışıklardan daha azı dünyamıza gelirdi. Soğuktan hiçbir canlı vücuda gelmezdi. Dünyamız güneşe yüz elli milyon kilometreden daha yakın olsaydı, şimdikinden daha fazla ışık gelirdi ve sıcaklıktan hiçbir canlı vücuda gelemezdi. Su, yalnızca canlı varlıkların beslenmeleri için gerekli bir kaynak değildir. Çeşitli vazifeleri vardır. Mesela atmosferde su buharı bulunduğu için yeryüzünün radyasyon kaybından ötürü geceleri aşırı soğumasını da önler. Böylece yeryüzü üzerine örtülmüş bir yorgan gibi toprağı da soğuktan korur. Toprak üstündeki taptaze fidelerle sebze ve meyvelerin donmasını önler. Böylece gece ile gündüz arasında çok aşırı sıcaklık farkı görülmez. İklim farkının en aşağı seviyede gerçekleşmesi sağlanır. Suyu arz atmosfer sistemi içinde, havada, denizde, toprak altında ve toprak üstünde görürüz. Suyun en kararsız bulunduğu yer tahmin edileceği gibi toprak üstüdür. Toprak üstündeki su ya buharlaşarak havaya geçer yahut toprak altına sızarak yeraltı sularını meydana getirir. Suyun en önemli kaynağı okyanuslardır. Bilindiği gibi dünyanın dörtte üçü suyla kaplıdır. Suyun bu kadar geniş alana yayılmasının bir hikmeti de kafi buharlaşmayı sağlamak, yağış rejimini düzenlemektir. Eğer dünya üzerinde okyanusların dağılımı şimdiki gibi yaygın olmasaydı, yağmurda önemli ölçüde bir azalma görülecek, bunun neticesinde şiddetli bir kuraklık hüküm sürecekti. Okyanuslardan buharlaşan suyun tekrar yalnız okyanuslar üzerine düşmeyeceği de bir gerçektir. Zaten aksi olsaydı nerede bir su birikintisi mevcutsa orada yağış olacaktı. Mekanizmanın böyle işlemediğini, tersine buharlaşan suyun su buharı olarak havaya karıştığını ve üst atmosferdeki kuvvetli rüzgarlarla son derecede karışık bir dolaşım sonucunda dünya üzerine dağıldığını, böylece ihtiyaç duyulan nemin değişik bölgelere kadar ulaştığını biliyoruz. Atmosferin genel sirkülasyonu olarak ifade edilen bu hava dolaşımı sayesinde devamlı yağışlı ve devamlı kurak bölgeler ortadan kalkmış, çok düzgün fakat karmaşık bir usulle her bölge suya ve rahmete kavuşmuştur. Basit veya bileşik her maddenin ısınınca hacmi büyür, soğuyunca hacmi küçülür. Fakat tabiatta bir madde vardır ki bu fizik kanununu da bu maddede farklıdır.
Bu madde sudur. Su, artı dört dereceden itibaren soğutulursa, her madde gibi hacmi küçüleceği yerde yine genleşir. Yani suyun özgül ağırlığının en fazla olduğu hali artı dört derecedeki halidir. Bunun için denizlerin, göllerin derinliklerindeki suyun sıcaklığı artı dört derecedir. Suda bu özellik olmasaydı, akarsularda, denizlerde ve göllerde buz haline gelen su tabakası dibe çökecek ve bu olay sıfır derece ve daha düşük sıcaklıkta tekrarlanarak neticede suların buz tabakaları yığını haline gelmesine sebep olacaktı. Böylece burada yaşayan bütün canlılar ölecekti. Basit veya bileşik her maddeden farklı olarak su niçin böyle bir özelliğe sahiptir? Bu bir tesadüf müdür? Bunun tesadüf olmasına matematik olarak imkan olmadığı gibi, suyun bu özelliğinin canlılar üzerindeki önemi göz önüne alınınca bu sebebin bir gaye için olduğu görülür. Bir gayeye hizmet eden sebepse tesadüf olamaz. Çünkü gaye bilerek yapılanlardan elde edilecek belli neticedir. Bilerek yapmaksa şuurlu olur. Şuursuz madde ve şuursuz tabiat böyle bir şey yapamaz. En büyük suni iplik fabrikalarının çeşitli modern makinalarla yaptığı ipeğin randımanı, küçücük bir ipek böceğinin yaptığı ipek randımanının çok altındadır. Eğer mini mini Ağustos böceğinin boyu bizim ses çıkarmak için kullandığımız araçlar kadar büyütülmüş olsa, yapılan ince hesaplara göre çıkaracağı sesle camlar kırılır, duvarlar yıkılırdı. Bunun gibi eğer bir ateş böceği büyük bir sokak lambası kadar büyütülmüş olsa, bütün bir mahalleyi gündüz gibi aydınlatabilirdi. Böyle akıl almaz derecede mükemmel ve muazzam eserler karşısında hayran olmamak kabil midir? Bunlar yaratıcının ne kadar büyük, ne kadar kudretli olduğunu göstermeye yetmez mi? O halde ancak pek ufak bir parçasını gördüğümüz bu kainatın bir yaratıcısı, bunu kurabilen ve tam olarak anlamaya aklımızın yeterli olmadığı pek muazzam bir kudret sahibi vardır. Bu yaratıcının hiç değişmemesi ve sonsuz var olması gerekir. İşte bu yaratıcıya Allah diyoruz. Etrafımıza iyice baktığımız ve tarihi okuduğumuz zaman cisimlerin yok olduklarını, başka cisimlerin meydana geldiklerini görüyoruz. Dedelerimiz eski milletler yok olmuşlar, binalar, şehirler yok olmuş. Bizden sonra da başkaları meydana gelecek. Fen bilgimize göre bu muazzam değişiklikleri yapan kuvvetler vardır.
Allah'a inanmayanlar bunları tabiat yapıyor, her şeyi tabiat kuvvetleri yaratıyor diyorlar. Bunlara deriz ki bir otomobilin parçaları tabiat kuvvetleriyle mi bir araya gelmiştir? Suyun akıntısına kapılan, sağdan soldan çarpan dalgaların tesiriyle bir araya yığılan çöp kümesi gibi mi bir araya yığılmışlardır? Otomobil tabiat kuvvetlerinin çarpmalarıyla mı hareket etmektedir? Bize hiç böyle şey olur mu? Otomobil akılla, hesapla, planla birçok kimsenin titizlikle çalışarak yaptıkları bir sanat eseridir. Otomobil dikkat ederek, akıl fikir yorarak hem de trafik kaidelerine uyarak şoför tarafından yürütülmektedir demez mi? Tabiattaki her varlıkta böyle bir sanat eseridir. Bir otomobilin tabiat kuvvetleriyle tesadüfen meydana geleceğini kabul etmeyen kimse, baştan başa bir sanat eseri olan bu alemi tabiat yaratmış diyebilir mi? Elbette diyemez. Hesaplı, planlı, ilimli, sonsuz kuvvetli bir yaratıcının yaptığına inanmaz mı? Tabiat yaratmıştır, tesadüfen var olmuştur demek cahillik, ahmaklık olmaz mı? Allahü Teala'nın sayamayacağımız kadar çok nizam ve ahenk içinde yarattığı varlıklar tesadüfen olmuştur diyenlerin sözleri cahilcedir ve fen bilimlerine aykırıdır. O halde bu muazzam kainatın tesadüfen olmadığı anlaşılınca bir gaye için yaratıldığı meydana çıkar. İnsanın yaratılışındaki maksat Allahü Teala'yı tanıması ve ona ibadet etmesidir. Ben kainatı inceledim, tesadüfi olamaz. Bunun elbette bir yaratıcısı vardır. Bu da Allah'tır demek insanı felaketten kurtaramaz. Çünkü bir Yahudi de Allah vardır diyor. Doğru iman sahibi olabilmek için Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiklerinin hepsine de inanmak lazımdır. Doğru imanı elde ettikten sonra onu muhafaza etmek lazımdır. Muhafaza edilmezse ebedi felakete maruz kalınır. Ehl-i sünnet alimlerinin bildirdiği şekilde ibadet edip haramlardan kaçmak lazımdır. Bunun için de nakli esas alan doğru bir ilmihal kitabını okuyup ona göre iman ve ibadet etmelidir. Bişri Hafi Hazretleri buyuruyorlar ki, akıllı kimse hayrı gördüğünde ona tabi olan, şerri gördüğünde ondan kaçan kimsedir.
Şiirlerle menkıbeler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ağaç yürüyor. Bir gün bir köylü gelip Allah'ın Habibine dedi ki, bir delilin var mı nübüvvetine? Allah'ın hak Resulü olduğunu gösteren bir mucize göster ki inanayım sana ben. Peygamber Efendimiz o köylüye dönerek, ilerideki büyük bir ağacı göstererek buyurdu: Git öyleyse şu ağacın yanına. Seni Peygamberimiz çağırıyor de ona. Köylü merak içinde ağaca ilerledi. Allah'ın peygamberi seni istiyor dedi. O anda koca ağaç toprağa yara yara geldi Resulullah'ın huzuruna o ara. Sonra dile gelerek dedi: Ya Resulallah, sen cümle mahlukların peygamberisin vallah. Köylü şaşkın bir halde dedi ki, ettim hayret. Bir daha emir versen eder mi geri avdet? Resulullah ağaca buyurdu: Git yerine. Ağaç geri giderek yerine girdi yine. Köylü bunu da görüp fazlalaştı hayreti. Resulullah'a karşı çoğaldı muhabbeti. Şehadeti söyleyip girdi İslam dinine. Dedi ki, tam inandım senin nübüvvetine. Eğer izin verirsen sana secde edeyim. Mübarek ayağına eğilip yüz süreyim. Buyurdu ki, ey köylü, hayır secde etme, dur. Zira secde yalnızca Rabbimize mahsustur. Kulun kula secdesi caiz olsaydı eğer, emrederdim beyine secde etsin zevceler. Hazreti Ömer dahi Resul'ün huzuruna gelerek bir hususu arz etti bir gün ona. Dedi, Ya Resulallah, yeminle söylüyorum, nefsim hariç her şeyden seni çok seviyorum.
Peygamber Efendimiz buyurdu ki o zaman, Ya Ömer, ümmetimden eğer ki bir Müslüman beni kendi canından sevmezse daha fazla, o kimsenin imanı mükemmel olmaz asla. Yani beni kendinden seviyorsa daha az, bil ki onun imanı asla kamil olamaz. O zaman Ömer Faruk dedi, Ya Resulallah, seni kendi canımdan fazla severim vallah. Onun bu beyanını beğenerek o server, cevaben buyurdu ki, şimdi oldu ya Ömer. Bir günde biri gelip sordu Resulullah'a, kıyamete ne kadar zamanımız var daha? Peygamber Efendimiz ona sual etti ki, kıyamet günü için ne hazır ettin peki? Dedi, Ya Resulallah, fazla bir taat ile hiç hazırlanamadım nafile ibadetle. Ama Resulullah'a pek çoktur muhabbetim. Kıyamet günü için hazırlığım bu benim. Resulullah buyurdu, öyleyse ahirette sevdiğin kimseyle bulunursun elbette.
İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyorlar ki, dünya hayatı çok kısadır. Ahiret azapları pek acı ve sonsuzdur. Bu ikisi arasındaki farkı iyi düşünüp ona göre hazırlanmalıdır.